Ben akrebim. Sokarım. Bir gün bir sahabe.
Bir gün bir sahabe çölde yürürken bir akrep görmüş.
Kapıyı kapatın, kapıyı, yılan girecek. Heh, aferin. İyisin iyisin.
Biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik.
Gözlerinde mavi. Ee, ne yaptın?
Gel,
Çocuklar ne yapıyor?
Dobloyu sattın mı?
Çocuklar ne yapıyor?
Do- Eyvallah, ne yapsınlar, okuyup gidiyor da.
Ha, hanım nasıl hanım?
Şunu alabilirsin. Şunu.
Hadi yuvarlanıyor.
Nereye yuvarlanıyor?
Yukarı baksana, araba binene kadar bekleyeceğiz.
Aşağı doğru.
Keşke seni tanımasaydım. Keşke ben seni tanımasaydım.
Keşke seni Lanet
Sana o mesaj gönderdim. Lanet gelsin o güne ki ben sana mesaj attım.
Bu akşam, bu akşam
Direksiyona geçmem de. Direksiyona geçmem lazım. Takdirevalli oldu araç. Kalk kalk.